Şimdi arkadaşlar dersimiz sindirim sistemi. Sindirim mi?
Hayır hocam.
Tamam. Dersimiz boşaltım sistemi. Boşaltımı neyle yapıyoruz? Yani süzülme olayını vesaire böbrekle yapıyoruz.
Böbreklerle.
Her birimizde kaç tane böbrek var?
2.
İki tane böbrek. Biri böyle biri böyle değil tabii ki. İki farklı koyundan alınmış iki böbrek. Şöyle düşüneceğiz. Biri sol tarafında, biri sağ tarafında böbrek diye düşüneceğiz. Şimdi böbreğimizi elimize aldık. Öncelikle şöyle bir üstten bir inceleyelim. Böbreğin üzerinde bir zar var. Zarımıza bakalım. Dur bakalım zarı en iyi nerede görürüz? Bak şurada. Gördünüz mü? Şu böbrek zarı. Böbreğin üzerinde yağ dokusu var. Çoğu iç organın etrafında zaten koruma amaçlı bir yağ dokusu vardır. Şimdi böbreği kesmeden önce bir bakalım hangi damarlar var. Mesela her organa bir giren damar vardır. Bir de çıkan bir damar vardır değil mi? Giren damarın ismi nedir?
Atar.
Atar damar. Söz konusu böbrek olduğu için ne diyeceğiz?
Böbrek atar.
Böbrek atar damar. Çıkan damarın ismi böbrek toplar damar.
Toplar
Bir de ama böbrekte fazladan bir damar demeyeceğim de kanal diyeceğim. Kanal çıkışı vardır ki bu nedir?
Üreter.
Üreter. Üreter uzun olandı. Bak uzun, bu uzunluğun bir parçası hatta. Bu nereye gidiyor? Şunun ucu.
Evet.
Yani şöyle söyleyelim.
İdrar kesesine.
Bizim böbrek, şöyle söyleyelim bak. Burada iki tane, tamam hikayeyi düzgün anlatalım. Burada iki tane damar var. Şurada çok net gözükmüyor ama şu iki damardan oluşuyor. Bir damar giriyor, içinde pis kan diyelim. Yani pis kandan kastım ne? Anlayın.
Oksijenli zayıf şey.
Üre açısından değerlendirin.
Zayıf.
Üresi fazla olan ve süzülmesi gereken kan girdi buraya. Şimdi böbrek bunu süzecek ve bol üreli olan ve daha birçok bir şey idrarı oluşturacak. İdrarı da nereye verecek?
Üreteler.
Mesaneye gönderecek ya.
Mesane.
Mesaneye hangi kanalla gönderiyor?
Üreter.
İşte şu üreter. Buradan idrarın çıkışı oluyor. İdrar buradan mesaneye gidiyor. Mesaneden çıkan üretra. Şimdi şuraya bir emin olmak istiyorum. İki tane damar var dedim. Giren damar, çıkan damar. Giren damar, atar damar. Peki size sorulursa böbrek atar damarda nelerin nelerin miktarı fazladır?
Üre derişimi yüksek.
Bir kere üre derişimi yüksek, zaten süzülmeye gelmiş buraya değil mi? Başka?
Oksijen.
Oksijen, ben sorayım siz söyleyin. Oksijen miktarı fazla çünkü oksijenle beslemeye gelmiş.
Yüksek.
Glikoz oranı yüksek çünkü burasının besin ihtiyacı var.
Fazla.
Bu bir doku ve solunum yapacak biraz sonra. Karbondioksitçi az.
Az.
Çıkan damarda karbondioksit, üre Peki üre açısından bir değerlendirme yapalım.
Fazla.
Bu giren damar, yani şuradaki giren damarda 100 tane üre var diyelim. Şu çıkan damar, çıkan damar dediğim toplar damar. Şu da üreter. Sizce bu 100 tane üre nasıl dağılır?
Çoğu üretere gider.
Çoğu dediğimiz %60, 70. Orası bir kere idrarla çıkar. Geriye kalan kısım?
Kanda. Toplar
Geriye kalan kısım böbrekte. Böbrekten çıkar, tekrar kalbe, dolaşıma katılır. Yani %100'ü süzülmüyor bir kere. Tamam mı? Şimdi bir keselim mi artık? İçinde idrar olabilir. Patlayabilir. <laughs> Burayı da editleyeceğim.
Bence.
Kalsın mı?
Evet.
Aman sizi mi kıracağım be?
Hocam burası kalıyor. Yok, patlayacak. <laughs> Mesleğinize bir şey yapmayın.
İçinden gerçekten idrar çıkabiliyor mu?
Tam tepeden alabiliyor musun? Dışarıdan içeriye doğru bir inelim. En dıştaki, bak 3 tane renk görüyorsunuz. Birincisi kabuğa yakın olan kısım. Burası neydi?
Korteks.
Korteks kısmı. İkincisi şu açık pembe olan kısım öz, diğer adı medulla. Şu beyaz olan kısım ise havuzcuk. Şimdi şöyle bir şeyi daha iyi göreceksiniz. Bunların içerisinde bir sürü nefron vardı değil mi? Nefron dediğim böbreklerdeki birim. Milyon tane nefron var. Nefron dediğim şu şekilde bir bakın. Bu bir tane nefron. Bundan milyon tane var dedik. Mesela şuraya giren bir tane atar damar. Şu getirici atar damar oluyor. Götürücü atar damar oluyor. Sonra böyle etrafını dolanıyor dolanıyor nefronun, nefron kanalının. Sonra çıkanın ismi ne oluyordu?
Toplar damar.
Toplar damar oluyordu. Peki şuraların ismini şu kalemi alabilir miyim? Bir mahsur var mı? Sonra sileriz.
Yok, hayır.
Tamam. Şuranın ismi neydi?
Bowman.
Bowman kapsülü. Şu proksimal tüp diyorum. Şu Henle kulpu. Şu distal tüp. Şurası ise idrar toplama kanalı. Peki ben size anlatırken demiştim ki üst tarafta kalan kısımlar, yani şöyle düşünün. Şu böbreği şöyle kestim ya. Bunun tam olarak pozisyonu böyle. Böyle ve dolayısıyla üstte kalan şu kısımlar, şöyle keseyim. Şöyle kesiyorum. Şu üstte kalan kısımlar kortekste. Yani şu gördüğünüz koyu kahverengi olan kabuk kısmı şurası oluyor. Yani Bowman kapsülü, proksimal tüp, distal tüp şurada oluyor. Peki aşağıya doğru inen kısım o zaman ne?
Öz.
Yani şu medulladaki kısım, şu üçgen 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 bir şeyler var ya.
Henle kulpu ve daha ziyade şu idrar toplama kanalı. Şu idrar toplama kanalları burada o kadar muazzam ve sıralı bir şekilde gitmiş ki üçgen üçgen görüntüler oluşturmuş. Bu üçgen görüntüye ne isim veriyorduk?
Malpighi piramide.
Malpighi piramidi adını veriyorduk. Peki bu şuradan idrar çıkıyor artık değil mi? Bu idrarın toplandığı bir gölcük var. Buraya ne diyoruz?
Havuzcuk.
Havuzcuk burada neresi? Şurası. Yani idrarın geçici olarak toplandığı yer burası. Buradan hangi kanalla çıkacak işte?
Üreter.
Şu üreterle çıkacak, mesaneye gidecek. Anlaşıldı mı?